Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yedi yıldız rütbe üç Phoenix gameplay yapacağız. Anka kuşu. Evet, bunu da yirmi kopya göstereceğim. Çünkü çoğu kişi taş basmaz buna büyük ihtimalle. Ve zaten e, kopyasızdır çoğu, çoğumuzda. Para vermemiz gerekiyor bunu kopyalamak için. Bende de ana serverda kopyasız Phoenix. Kopyası işlevini arttırıyor arkadaşlar. E, dövüşün başında yok edilemez, ay yok edilemez diyorum. E, ölümsüzlüğüne sebep olan Rite of the Phoenix Charge'ı almamızı sağlıyor bir ihtimal. Ve üstümüzdeki her bir hiddet başına da rakibin otoblok yetenek isabetini azaltıyoruz. yirmi kopya oldu mu altı e, hiddete ulaştı mı rakibe otoblok yaptırmıyoruz neredeyse diyebilirim. Evet, e, burada e, özelliklerinden şöyle hızlı bahsedeyim. Bir telefon pa- parlaklığı azaldı da. Şöyle bir bakayım. altmış F P S'ten ötürüdür muhtemelen. Ya bunun özellikleri biraz uzun arkadaşlar. O yüzden e, oynayarak şey yapacağım. Special Echo diye bir özelliği var. O e, özel saldırı birle gelen bir şey. Ondan da dövüşürken bahsedeyim. Ekstra özellikler kazanıyor üstünde. Sadece rotasyondan bahsedeyim aslında. Bildiğimiz Phoenix bu çünkü her zaman. Bunun rotasyonu artık arkadaşlar aynı Chavez gibi ama biraz daha bekliyoruz Chavez'den ziyade. Kaçarak başladı. Kombomuza başlıyoruz. Ağır saldırımızı böyle yüklüyoruz. Yakmaları veriyoruz. Böyle devam. Nasılsa sersemle beraber kendi süremiz de bitiyor. Şöyle. Sonra ağırın ilk vuruşunu L bire bağlıyoruz arkadaşlar. Phoenix'in ağırı iki vuruş yapıyor ve şu Special Echo özelliğimizi alıyoruz. O mavi özellikle L birde ekstra özellikler kazanıyoruz. Bir daha. Sonra bir daha. Ve hemen L ikimizi atıyoruz. Ah, L üçte oldu. Burada hemen L iki atmamız lazım. Maksat L üç değildi. L üç attı mı bütün şeylerimizi iyileşmeye çeviriyor ve bütün hiddetlerimiz gidiyor. L üçün sakın da olmasın. Sanırım L iki engellenemez oluyordu bu durumda. Bir deneriz. Evet. Yakmaları biriktirmeye başlıyoruz. Bu yakmalar on ikiye çıktı mı arkadaşlar? Pasif olarak veriyor bu yakma hasarlarının daha fazlasını ve daha fazla hasar veriyor. üç katı daha fazla hasar veriyor sanırsam. Böyle devam. L bire bağladık. Eko özelliğini kazandık. Bu mavi özellik sayesinde arkadaşlar L birde güç kazanıyoruz. Üstümüzdeki hiddet başına. Şöyle dokuz yapalım ve sonra hemen L ikimizi çakalım. Evet, şimdi çok güzel hasarlar vermeye başlayabiliriz. Şöyle. Andaja bağlayayım.
L bir daha. L iki. Gerisi düz dövüş artık. L üç atmayacağız ve indi. İşte rotasyonu bundan ibaret arkadaşlar. R üç bu elli beş saniyede aldı. Dark Phoenix R dört elli saniyede alıyor. Mesela. O yüzden Phoenix, Dark Phoenix'ten saldırıda bir tık daha iyi. Ama savunmada Dark Phoenix tabii ki. Savunması kolay Phoenix'in. En azından Nova, Nova Alevi gibi bir şey atmıyor üstümüze. İlk L birimizi havaya attık yanlışlıkla ama önemli değil. Basamadığım için oldu. Ya basamıyorum. Nedense tuşa. Bir daha. Sonra hemen L iki. Ah, ilk o bastı ya. Neyse boş verin. Ben basacaktım, ilk o bastı. Tekrar oynayalım. Kaptan Marvel'a gitmek istiyorum çünkü. Hayır, neden bir özel saldırı tuşunu iki kere ıskaladım arkadaşlar ya. Ne aptalım ya. İki, iki defa özel saldırıya basamadım ya. Tuş ıskalama çok şey oldu artık. Bilgisayarında bir bu güzel yanı bu tuşu ıskalamazsınız. Tuşa direkt basarsınız bilgisayarda. Telefon ısındığı için de olabilir mi acaba? Bakın gene basamadım. Hı, bu kez oldu. L ikiye atıyorum. Allah Allah. Blok yapıyordum. Bloğu aktayken attı. Sonra hemen bir koştum üstüne. Yakaladım. Burada şu ağır saldırıya bağlama çok önemli. Şöyle yapacağım. Hay Allah'ım, gene bloğu attı L iki. Orada üstüne koşmasam yemeyeceğim çünkü. Bloğu atıyor direkt. Evet. İki kere L iki yediğimiz için suratımıza altmış bir saniye sürdü. Yoksa çok hızlı çıkıyor biliyorsunuz. Rotasyonu bundan ibaret ama. Evet, iyileşmesi de var biliyorsunuz. Güzelce can yeniler. Güzel.
İşte böyle arkadaşlar. Sonra da bir de L üç doluyor ha. Çok güzel yaptık rotasyonuna gene elli iki saniye sürdü. Bundan ibaret Phoenix'in rotasyonu. Şimdi şeye bir gidelim. Testlere gidelim. Yine bunu çoğunlukla Kozmik Şampiyonlar'da deneriz. Başka birine getirmeyiz muhtemelen. Çünkü öyle hasarını müthiş hızlı vermiyor. Yavaş yavaş veriyor. Ama mesela bu Red Skull'ı daha iyi alır Dark Phoenix'ten bence. Bir Red Skull'a gidelim. Arnim Zola bile keser. Ama ne yazık ki burada Arnim Zola yok. Bir özelliğinden bahsedeceğim. Mesela siper yaptığımız zaman rakip sersem yemezse daha az yük kasıyor. Evet, önce Red Skull. Bu sersemi her türlü atıyor. Evet, şöyle başladık. Üstümüzde şu an hiddet yok, o yüzden otoblok yetenek isabeti kısmaz. altı hiddet oldu mu otoblok hiç açtırmayacağız Red Skull'a. Şöyle devam. Ya gene basamadım tuşa, delireceğim ya. Basamayıp duruyorum. Bir tane daha vereyim şundan. Bir de L iki vereyim. Sonra şunu yapalım. Evet. Çok güzel bitirdi işini gördüğünüz gibi. Tek bir özel saldırı almadık. Ama böyle iki yüz kopya olsa arkadaşlar Red Skull'ın L birlerine falan e, otoblok açtırtmadan çok güzel dövebiliriz. Gidelim tekrar hatta. Amma korkak çıktı bu da. <laughs> Evet, zırhlanmaları zırh kırma da yapıyor arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şöyle başlayalım. Ya basamıyorum. Pa- tırnağım denk geliyor hep. O yüzden öyle oluyor. Şöyle devam zırhlanmalarını almaya. Güzel. İşte böyle. Bir daha versin. Artık otoblok yapamaz arkadaşlar. altı tane hiddetimiz olduğu için yapamaz. Gördüğünüz gibi otoblok başarısız diyor. Artık işini bitirebiliriz.
Hay Allah, son dakika şey açtı. Neyse, auradan gidecek zaten. <laughs> İşte böyle. Bu kez de elli dört saniye sürdü. Çok güzel bir Red Skull counter'ı. Evet, ondan sonra arkadaşlar Phoenix falan zırhlanma açan herkesi çok rahat alır. Phoenix diyorum. Karınca doksan dokuz olsun. Şokçuyu da çok güzel alır. Çünkü Phoenix'in sersem süresi azaltılamaz. İyi bir şokçu counter'ı kesinlikle. Otobloğu da engelleyecek. Kopyası sayesinde. Önce şöyle başlarsınız. Ya bak gene basamadım. Kafam karışıyor ya. Bir tane daha versin diye biri. Oradan nasıl değdi anlamadım. Neyse. Güzel. Bakın sersemin süresini hiçbir türlü kısaltmıyor. Dümdüz L bir alıp dövüşün bunda. Bir L birden sonra otoblok yapamayacak. Evet, bakın otoblok başarısız dedi ve gidip işini bitirin ondan sonra. Bakın L iki atmadan indirdi. Çok güzel değil mi? kırk dört saniyede şokçuyu aldı. En iyi şokçu counterlarından bu yüzden. Şimdi başka kime gidebiliriz? Buradaki çoğu teknoyu alır. Çünkü Dark Phoenix e, kopyalıysa şeyi de alır zaten. Kopyalı bizimki. Dark Hawk'ı bile alır. Şimdi bir şuraya gidelim. Bunda arkadaşlar e, siper yaptığımız zaman eğer şeyimiz tetiklenmezse, sersemimiz tetiklenmezse, yani siper tetikleyemezsek daha fazla yük basıyoruz. Bu çok önemli. Yükleri hemen basıyoruz bu sayede. Evet, bakın yediye çıktı hemen yükümüz. Ve iyileşmeye çeviriyoruz sonra biliyorsunuz bu yükleri. Şöyle başlıyoruz. L bir alacağız. Bunları da siperleyin ha. Çok fark etmiyor bunları siperlemeniz gerçi ama olsun. Evet, gene fark ediyormuş, yanılmışım. Ve bitirin işini artık, gerek yok daha fazla şey yapmaya. Yükleri iyice arttırın şöyle ve Shuri'nin işini bitirin. Hiç L ikiye girmeye gerek yok. kırk beş saniye Shuri gördüğünüz gibi. Çok güzel çıkıyor. Rezil Demir'i de çok güzel alır bu. Rezil Demir diyorum. Demir sonsuzluğu. Ona da bir gidelim. Siper yapamadığınız saldırılarda onu kullanın. Mesela rezi-, olan, e, demir sonsuzlukta da orta saldırıyı siperleyemiyoruz.
Ağır saldırıda zırh kırma attığı için biliyorsunuz. Kaldırıyor. Şimdi bir siper alalım şöyle. Güzel. Aynen böyle. Evet, bakın dokuza çıktı hemen yükümüz. Daha fazla hasar veriyoruz yük başına. Şöyle başladık. Alalım bir L bir. dokuz yük. Hasarın güzelliği değil mi arkadaşlar? Şöyle. Alın bir tane daha. Şöyle. Ve şöyle. Artık işini ağır saldırıyla bitirin böyle. Aynen böyle. elli yedi saniye. Tabii biraz özel saldırı aldığımız için daha uzun sürdü bu. Daha kısa da çıkılabilirdi ama çok düz, güzel, düzgün dövdü. Mesele o arkadaşlar. Belki sadece L bir atarak da dövebilirdik. L iki atmamıza gerek yoktu. Öyle de deneyelim isterseniz. Burada önemli olan çünkü daha çok bizim, e, Phoenix yüklerimiz. Bakın böyle daha mantıklı oldu. Yükleri daha çok üstümüzde biriktirmemiz lazım L ikiden ziyade ve kırk dört saniyede çıktık bu kez. Bunları bir şekilde yukarıya çıkartabiliyorsak vallahi hiç L ikiye gerek yok. Böyle de dövüşebilirsiniz kesinlikle arkadaşlar ama rotasyon onun dışında gösterdiğim gibi. Mesela bir Prowler'a gidelim. Prowler'ın da orta saldırısına şey yapamıyoruz biliyorsunuz. Bocalama ve ıska geç, geçme bağışıklığı değiliz ama galiba. Yine bir denerim onu Prowler'da. Evet bakın ıska geçiyoruz her türlü.
Prowler'da işimiz bir tık daha uzun o yüzden. Bir de bunda hiddeti daha az basıyoruz nedense. Aa, L, L ikiye basamadım. L, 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 konuşamadım. L üçe, L ikiye basamadım. Bir daha deneyeceğim. Bunda hiddetleri daha az basıyor. Üçer üçer değil de daha az basıyor. Bakarım şimdi sebebini onun. Bakalım şöyle. Evet, e, yakma bağışı olduğu için arkadaşlar. Prowler yakma bağışı ya. Ondan yavaş kalıyor biraz. Yine de kesebilir miyiz? Bir kontrol edelim. Evet, yakma atamadığımız için düz dövüşmek daha mantıklı. Şöyle düz dövüşebiliriz. Bekletmeme gerek yok hiç çünkü. Evet, bu auradan her türlü hasar alması lazım ama yakma bağışı diye almıyor sanırım. Şöyle devam edelim. Evet, yettiremedik. L üç atıp işini bitiririz. Evet, Prowler'ı iyi almıyor. Yakma bağışı olduğu için Prowler. Yakmaya ihtiyacımız var. Ve indirdi. Evet, altmış dokuz saniye. Gene indirir ama süresi çok uzun sürer. Savaş anlarında en azından. Evet, koruyucuyu rahat alır biliyorsunuz. Şeyi mahveder çünkü direkt zırhlanmasını falan filan. Çoğu teknoyu alıyor. Evet, daha fazla göstermeye gerek yok arkadaşlar. Çoğu hero'yu alıyoruz Phoenix'le zaten. Evet. Ee, bu geldi mi elinize yükseltebilirsiniz tabii ki. Dark Phoenix'ten daha iyi bir saldırı. Bir de Arnim Zola'ya denemek lazım. Gerçi Arnim Zola'ya denemedik. Arnim Zola bizde yedi yıldız R dört biliyorsunuz. Hemen inecektir Arnim Zola gerçi burada ama en azından bir denemiş oluruz. Biliyorsunuz Arnim Zola'da da çünkü hasarımızı güzel verebiliriz ve şeyi bağlayabiliyoruz, ağrımızı bağlayabiliyoruz. O yüzden çok iyi bir Arnim Zola counter'ı diyebilirim Phoenix'e. Kopyalı olmasına da gerek yok. Otoblokla ilgisi yok Arnim Zola'nın çünkü. Böyle. Ah, combo yapmam gerekirdi. Komboyu mutlaka tamamlamalıyız vallahi bunda. Şöyle gitti mi? Kombomuzu yapıyoruz. Bakın nasıl hasar veriyor. Tekrar.
Gidiyorum. Hasarımız özel saldırı değil zaten. Önce bir siper yapalım şöyle. Mesela yedi oldu mu var ya, öyle güzel hasar verir ki on bire çıkarıyoruz ve bu işini bitiriyor. Çok güzel hanemiz ola counter'ı cidden Phoenix. Sırf bunun için bile R üç atabilirsiniz. Kesinlikle Phoenix'inizi. Evet, ben beğendim Phoenix'i arkadaşlar. Kopyasız bende ama hızlı yedi yıldız R üç atmam. Ama gerçekten yeni gelen ko-, e, Tekno şampiyonların en iyi counter'larından birisi. E, para verip eğer bunu kopyalarsanız otoblok yetenek isabetini azaltırsınız rakibin. Çok lazım mı? E, e, Penny Parker'ı almak için iyi olabilir aslında. Penny Parker'a da denemek lazım. O yüzden. Kusura bakmayın, her seferinde aklıma yeni biri geliyor. Ha yok, Penny Parker almaz, vazgeçtim çünkü Penny Parker yakma bağışıdır. Evet. Dediğim gibi bu videonun sonuna geldik tekrardan. <laughs> Phoenix'i kesinlikle yükseltebilirsiniz R üçe. R üç atmaya değer. R dört için acele etmeyin derim ama R üçe kesinlikle yükseltilir. Kopyası otoblok yapanlar için, e, size yardımcı olur. Onun dışında pek lazım değil kopyası. E, anlamadığınız bir yer varsa da sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.